Döneminde salgın riskini de dikkate alarak bir süre daha uygulamada tutacak.
Evet değerli izleyiciler, sağlık kontrolünde bu kez prostat kanserinde erken teşhisle devam edeceğiz. Bu konuda yeni bir metot var. Bunu da Türk Radyoloji Derneği Genel Sekreteri Doçent Doktor Ahmet Tuncay Turgut'a soracağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi yeni metoda geçelim ama öncelikle Türkiye'de dernek olarak da sizde en son rakamlar var. Prostat kanseri ne kadar sıklıkla görülüyor? Şimdi erkeklerde akciğer kanseri mi birinci yoksa prostat kanseri mi?
Ee, akciğer kanseri insidans olarak, yani görülme sıklığı olarak baktığınızda ilk sırada yer alıyor. Prostat kanseri e, tanı çalışmalarının giderek yaygınlaşması neticesinde ikinci sıraya yükselmiş durumda.
Hı hı.
E, son verilere göre yılda on beş bine yakın yeni hasta tanı alıyor, prostat kanseri tanısı alıyor. E, dünya ortalamasına baktığımızda yüz binde otuz, yüz binde yirmi altılarda, yirmi yedilerde olduğunu görüyoruz prostat kanserinin. Avrupa ortalaması biraz daha yüksek, yüz binde altmış gibi. Bizde yüz binde otuz altı e, gibi bir e, ortalama e, oranda görülüyor prostat kanseri. Tabii diğer kanser türlerinde olduğu gibi burada da erken tanı çok önemli.
Hı hı.
Çünkü bu doğrudan doğruya tedaviyi e, belirleyici oluyor. Hangi tedavi yönteminin e, uygulanması gerektiği konusunda belirleyici oluyor.
Evet. Hocam prostat kanseri aslında e, bir yerde en şanslı kanser türü diye biliniyor. Neden? O bölgede uzun süre kalabiliyor. Vücuda birden yayılmaya başlamıyor ve e, eğer erken teşhis edilirse e, kolay bir tedavisi var. Daha doğrusu başarılı bir tedavisi var. Bunu bize bir özetler misin?
Tabii. E, prostat kanseri aslında baktığımızda e, ne şekilde seyir göster, göstereceği daha çok tipiyle ilgili e, bir durum. E, prostat kanserinin e, tam görülme sıklığı çok yüksek ama aynı oranda agresif seyretmiyor. Yani bir kadınlarda gördüğümüz meme kanserine benzer şekilde çok saldırgan davranmayabiliyor. Ancak e, bunu ancak tümörün tipini belirleyerek, kanserin tipini belirleyerek öngörmek e, mümkün. E, halihazırda bu e, biraz el yordamıyla yapılıyor diyelim çok kaba tabirle. Çünkü siz e, tümörün ne şekilde davranacağını ve prostat içerisinde ne şekilde, nerede yerleşim gösterdiğini e, en azından birkaç yıl öncesine kadar görüntüleme dışı yöntemlerle belirleyebiliyorduk bunu.
Hı hı.
Bu, bu şekilde ortaya konabiliyordu. Ancak görüntülemedeki inanılmaz e, gelişmeler, teknolojideki inanılmaz gelişmeler sayesinde biz e, şu anda e, prostat içerisinde kanserin nerede yerleştiğini, ne kadar büyüklükte olduğunu, ne kadar yaygınlıkta olduğunu tam olarak saptayabiliyoruz. E, Dolayısıyla bu noktadan hareketle e, doğru tedavi yönteminin uygulanmasını sağlayabiliyoruz.
Evet, yani görüntüleme teknikleri geliştikçe siz kanserde erken tanıyı ve e, tam olarak tanıyı net olarak alabiliyorsunuz.
Evet. Evet, e, halihazırda prostat kanseri tanısı e, bizim e, rektal tuşe dediğimiz rektal fizik inceleme, yani makattan yapılan parmakla ve buna eşlik eden P S A incelemeleriyle e, ortaya konabilen e, bir hastalık prostat kanseri.
Hı hı.
Ancak e, görüntüleme işin içerisine girdiği zaman sizin e, Bu kanseri çok daha erken dönemde saptama şansınız var. Kaldı ki e, rektal incelemeyle, yani parmakla yapılan incelemeyle ve P S A incelemeleriyle e, çok e, gereksiz şekilde biyopsiler söz konusu olabiliyor. E, gereksiz e, biyopsi yapılması söz konusu olabiliyor. Çünkü bu e, incelemelerin, yani laboratuvar incelemelerinin duyarlılığı çok yüksek değil. Yani P S A'sı yüksek olan bir hastanın e, kanser çıkma olasılığı yüzde yirmi beş otuzlar civarında. Dolayısıyla geri kalan çok ciddi bir e, grupta e, kanser e, çıkma, e, çıkmayacağını bildiğimiz halde diyelim kabaca biyopsi yapılması önerilebiliyor.
Hı hı.
Ancak görüntülemeyle biz tümör tipinin e, ne olduğunu ve bu tümörün nerede yerleştiğini tam olarak belirleyebiliyoruz.
Evet. Şimdi hocam rektal muayene de zaten hem erkeklerin aslında çekindiği bir e, uygulama. Diğer taraftan da biyopsi dediğiniz gibi e, ağrılı bir yöntem.
Evet.
E, peki hastalar için bu geliştirilen yeni e, metodu bize anlatır mısınız, görüntülemeyi prostat kanserinde?
Tabii. Tabii. E, son dönemde birkaç yıldır daha yaygın olmak üzere özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa'da e, prostat M R'ı incelemesi çok yaygınlaşmış durumda. Biz bunu multiparametrik M R şeklinde e, yorumluyoruz. Yani klasik M R incelemesinin yanında bir takım e, tümörün karakterini ve işlevini, yani ne şekilde çalıştığını, ne şekilde e, e, vücudu etkilediğini ortaya koyan bir takım ek e, parametrelerle, ek fonksiyonel tekniklerle e, bu incelemeyi biz gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
E, bu şekilde yaptığımız incelemeden elde ettiğimiz bilgileri e, biyopsi sırasında e, bir cihaz yardımıyla, ki e, bu cihaz e, Türkiye'ye henüz yeni e, girme aşamasında, e, yeni bir e, cihaz yardımıyla tıpkı füzyon mutfak mantığında olduğu gibi ultrason görüntülerinin ve M R görüntülerinin birleşmesini, birleştirilmesini sağlayarak, bunları aynı anda üst üste çakıştırarak e, doğru yerden örnek alma e, uygulamasını yapmış oluyoruz. Klasik olarak yapılan biyopside ise prostat kanseri ultrasonda çok iyi görünmediği için ultrason eşliğinde yapılan biyopsilerde bir bakıma körleme örnek alma durumu söz konusu oluyor. Yani sizin e, kanseri görme, e, bulma e, ihtimaliniz biraz şansa kalmış oluyor. Burada hedef gözeterek, yani kanseri görerek direkt e, örnek alma e, işlemi gerçekleştirilmiş oluyor.
Hı hı. Evet, dolayısıyla burada hastanın aslında canı daha az yandığı gibi bir de en önemlisi şimdi belirliyorsunuz ilaç tedavisi, biz neleri vereceğiz. Bu tedavi de oldukça tanıylayıcı oluyor değil mi bu yöntem?
Kesinlikle. Çünkü dediğim gibi kanseri ne kadar erken saptarsak bu e, tanıda o kadar başarılı olmayı beraberinde getiren e, bir durum. E, siz prostattan dediğim gibi bu klasik e, örneklemede on on iki yerden parça alıyorsunuz. Rutinde yapılan işlem bu. Tabii ki siz ne kadar fazla parça alırsanız o kadar hastanın ızdırap duyması ve komplikasyon olma ihtimali, biyopsi için söylüyorum, çok daha e, fazla oluyor. Ancak e, multiparametrik M R görüntülerinin ultrason görüntüyle füzyon e, uygulaması yapılması durumunda daha az e, örnek alarak tanı koyma şansınız oluyor. Bu da beraberinde hem tanısal başarıyı arttırıyor, e, artı e, sizin e, tümörün nerede olduğunu daha net bir şekilde görme imkanınız e, olduğu için aynı şekilde e, tanıyı da e, daha başarılı bir şekilde ortaya koymuş oluyor.
Evet. Peki Türkiye'de prostat kanserinde hastalarda genelde erken teşhis konulabiliyor mu?
E, aslında bu dünyayla paralel seyrediyor. E, eskiden yani bir on on beş yıl önce hastalarımız e, hekime çok geç evrede başvuruyorlardı. Çünkü prostat kanseri aynı zamanda e, şanslı bir boyut da içeriyor. E, herhangi bir bulgu vermiyor. Dolayısıyla bulgu verdiği zaman hasta eğer başvurursa, kanser bulgusunu kastediyorum, e, biraz e, gecikmiş oluyor ve bu anlamda e, tanıda gecikmeyenin e, ortaya çıkardığı bir takım olumsuz etkilerle karşı karşıya kalma ihtimali e, söz konusu olabiliyor. E, son yıllarda P S A çalışmalarının giderek yaygınlaşmasıyla e, hastalar daha erken dönemde hekime başvurup P S A'nın normal değerlerin üzerinde e, ortaya çıkmasından ötürü hekime başvurduğu için e, daha erken tanı alabiliyor. Ancak burada demin de bahsettiğim gibi asıl problem e, P S A'nın kanseri tam olarak belirleyememesi. Yani kanser dışı sebeplerle de yükseliyor olması.
Hı hı. Evet. Peki hocam buradan uyarıcı olması nedeniyle prostat kanseri çok da belirti vermez dediniz ama yine de ne gibi sıkıntılar oluyor kanser başlangıcında?
Evet. E, dediğim gibi yani bu noktada e, en önemli konu belli bir yaştan sonra e, rutin e, incelemelerin yapılması.
Hı hı.
E, ailede kanser öyküsü yok ise elli yaşından sonra, yani prostat kanseri tanısı almış bir yakını, birinci derece yakını yoksa herhangi bir kişinin elli yaşından sonra, var ise kırk yaşından sonra e, yılda bir kez e, hekime başvurması ve bu anlamda hem e, rektal fizik incelemeler, rektal tuşeler hem de e, P S A çalışmalarının yapılması e, sayesinde ortaya çıkan şüpheli bir durum varsa e, hekiminden prostat M R'ı yapılmasını talep etmesi e, gerekirse e, ve bunun sonucunda da biyopsi uygulamasının bu şekilde yapılmasını sağlaması e, gerekiyor.
Hı hı.
Bu henüz çok yaygın değil ama önümüzdeki birkaç yıl içerisinde e, giderek yaygınlaşacak.
Evet. Peki ilk belirtiler ne oluyor prostat kanserinde?
E, prostat kanserinin dediğim gibi çok spesifik bulgusu yok. Bizim e, alt üriner sistem bulguları dediğimiz işte idrarda e, yanma, idrar yapmada zorlanma, gece idrara çıkma gibi prostat büyümesinin bulguları e, aslında uyarıcı olabiliyor.
Hı hı.
Prostat, bunlar doğrudan doğruya kanser bulgusu değil. Ancak prostat büyümesiyle birlikte olduğu için aslında hekime başvurmak için başlı başına bir gerekçe. Ancak e, idrarda kan gelmesi, menide kan gelmesi gibi bulgular e, prostat kanserinin bulguları. Ama biraz daha geç dönemde ortaya çıkan bulgular.
Hı hı. Evet. Peki süremiz çok daraldı ama kısa olarak prostat kanserine tetikleyici başka ne gibi etkenler var? Örneğin o bölgede iltihaplı hastalık olabilir mi?
Yani genetik en önemli faktör.
Hı hı.
Prostat kanserinin maalesef ailesel geçiş özelliği var. E, genetik kanserin görülmesindeki en büyük etkenlerden bir tanesi pek tabii ki beslenme e, özellikleri. E, özellikle günümüzde batı tarzı, batı tipi yaşam e, modelinin yaygınlaşması sonucunda ki bu beraberinde hareketsizliği ve kötü beslenmeyi, yağlı e, besinlerden zengin beslenme biçimlerini e, ortaya koymuş durumda, e, ortaya çıkarmış durumda.
Hı hı.
E, bu tip beslenmelerin e, prostat kanserini tetiklediğini biliyoruz. Çok ilginç çalışmalar var. E, örneğin Uzak Doğu'da, Japonya'da ve e, Çin'de ve Kore'de e, ki balık ağırlıklı beslenme ve deniz ürünlerinin ağırlıklı beslenmesi olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Prostat kanseri çok az görülüyor.
Hı hı.
Ama aynı kişiler Amerika Birleşik Devletleri'ne e, göç ettikleri zaman orada e, oranın yaşam tarzına uygun şekilde beslenmeye bağlı olarak prostat kanserinin daha yaygın şekilde görülmesi söz konusu.
Yani fast food beslenmenin yine başka kötü bir etkisi kanıtlanmış oldu.
Kesinlikle. Evet, evet, evet.
Peki hocam, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Evet değerli izleyiciler, sağlık kontrolünü bitiriyoruz. Yarın yine kanser konulu dosyayla karşınızda olacağız. Şimdilik mutlu bir gün diliyoruz. Hoşçakalın.